Eyvah! Katil Yunus gelir lan.
Aman diyeyim.
Merhaba abi.
Abimiz, mahallemizin medar iftarı, göz bebeğimiz.
Bana mı dediniz? Allah birine mi benzettiniz?
Kabadayılıkta doktora yapmış delikanlı abimiz. Sana kimse benzeyebilir mi abi hiç? Yunus abi. Abicim buyur.
Bu paralar ne?
Abi hani borç para istemiştin ya benden. O zaman üstümde yoktu. Kusura bakmamışsındır inşallah.
Ulan iyi de 4 sene evvel istemiştim ben o parayı senden.
Ya 4 senedir canımı dişime takıp çalıştım abi. İstediğim parayı denkleştirdim.
Şaka yapıyorsun değil mi lan? Al şu parayı hadi.
Estağfurullah abi. Şaka yapmak haddimize mi? Senindir o para abi.
Abim bir emrin olursa köpeğiniz.
Köpeğiniz abi. Oh.
Merhaba abi.
Duydun mu? Bu lavuğun suçunu çarşı esnafından Hüsnü üstlenmiş.
Manyak herif. Hüsnü'yü nasıl korkuttuysa artık.
Yandık oğlum yandık. Yarın öbür gün elini kolunu sallayarak önüne geleni öldürür, suçu da başkasına yıkar.
Desene Kadırgalı Hakkı gitti. Yerine Cennet Mahalleli Yunus geldi. Aracımızı buna vereceğiz abi.
Şimdi anlaşıldı Vehbi'nin kerrakesi.
Lan Ferhat. Yani hakikaten Yunus Baba Kadırgalı Hakkı'yı öldürmüş olabilir mi lan?
Güldürme beni Şahanem. Babamı tanımıyor musun Allah aşkına ya? Ya Menekşe halamın köpeğinden korkup kahvaltısını çekete tepesine yaptı ya.
<laughs> Ciddi mi lan?
Valla. Bilmez misin? Babam çok korkar köpekten.
Lan hakikaten be Ferhat. Yunus Baba değil adamı öldürmek, vakit bile öldüremez lan.
Yok yok, kesin bir yanlışlık var. Bak görürsün anında sararlar babama. Hı.
Ben taşırım Yunus Baba. Sen hiç zahmet etme.
Manyak mısın oğlum? Bir şey taşımıyorum ki, neyi taşıyacağım?
Manav kardeşimiz salak değilse seni eli boş göndermez herhalde. Sana vereceği şeyi taşırım demek istedim.
Buyur Yunus Baba, hediyemiz.
Bu kadarcık.
Portakal sever misin baba?
Meyve ömür uzatır derlerdi ya, doğruymuş. Bak senin ömrünü uzattı hemen. En az 10 yıl öldürmeyeceğim seni.
Sağ ol Yunus Baba.
Baba ben bunları direkt size götüreyim o zaman. Saygılar.
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Haberi duydunuz mu?
Ne haberi be?
Ya Yunus Baba'nın cinayetini çarşı esnafından Hüsnü üstlenmiş. Yunus Baba'yı salmışlar.
Ne? Şimdi mahvolduk. Şayze.
Cinayeti başkasına yıktı. Demek ki daha dışarıda göreceği hesaplar var.
Eyvah, öldük oğlum biz. Bana müsaade abiler.
Kaç lan doğru.
Merhaba millet.
Sağ ol.
Sağ ol.
Nasılsın millet?
Sağ ol.
Siz de sağ olun. Tabii ben sağ kalmanıza müsaade edersem. Bu bıyıklar ne olan götün geldi. Şu andan itibaren bu bıyıklar yok.
Emredersin Yunus.
Yunus yok. Yunus yok baba diyeceksin.
Ben zaten baba diyecektim Yunus baba.
Aferin. Ha, bir daha tefecilik yaptığını görürsem tefe koyarım seni, haberin olsun.
Baş üstüne.
Şimdiye kadar herkesin borçlarını da sileceksin.
Ama Yunus baba.
Sakalı mı uzamış senin götün geldi? Ha? Sanki şu boğazdan yukarısını kesersek tıraş problemini kökten halletmiş oluruz ha.
Tamam Yunus baba. Bütün borçları affetti.
Ha şöyle yola gel.
Ayaklar tozlanmış. Sileyim Yunus Baba. Ayna gibi parlasın. Puh.
Yalakalık istemez lan.
Allah.
Benden izin almadan bu mahallede nefes bile almayacaksınız ulan, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Yunus Baba.
Yunus Baba.
Ha, ben şimdi eve gidip biraz uzanacağım. Sokaktan geçerken parmaklarınızın ucunda geçin. Ses çıkarıp uyandırırsanız keserim.
Tamam Yunus Baba.
Hadi lan.
Bittik biz, bittik.
Aa babam geldi. Ya meraktan çatladık vallahi ya.
Ay ay ay. Şu pembeyi çekin öyle geleyim.
Aliş pembeyi arka odaya götür hadi.
Tamam. Ay ay. Ay.
Ya baba ya.
Aslında korkma.
Babam.
Baba şükürler olsun döndün mü abi?
Serbest bıraktılar seni değil mi baba?
Ya ne yapacaklardı? Benim gibi azılı bir katili hapse atmak onların harcı mı be?
Azılı katil mi?
Abi, hani Kadırgalı Hakkı'yı ben öldürmedim derdin.
Ben öldürmedim ama bütün mahalle benim öldürdüğüme inanır.
Sen merak etme baba ya.
Ha.
Gerçek suçlu yakalanınca onlar da anlar gerçeği değil mi hala?
Gerçek suçlu yakalandı. Hüsnü vurmuş kadırgalıyı. Teslim oldu. Bu sefer de mahalleli diyor ki Yunus cinayeti işledi ama Hüsnü onun korkusundan üstleniyor.
Hayda.
Hayda.
Manyak bunlar be.
Aa.
Ne yapacağız şimdi baba?
Baba bu katil damgasından kurtulman lazım ha.
Salak mıyım kurtulayım be oğlum? Bu devirde katil damgası yemek kolay mı? Böyle bir nimet bulmuşum geri mi tepeceğim?
Baba ne dersin sen ya?
Tırlattı galiba abi.
Zaten çok akıllı sayılmazdı.
Şşt, şşt. Uyanık olun. Acıcık gözlerinizi açın. Şimdi bütün mahalle katil olduğumu sanıp benden korkar değil mi?
Öyle.
Ne istersem yaptırabilirim değil mi?
Öyle.
Pembe beni gördüğünde ödü kopar değil mi?
Öyle.
Yani şimdi ben pembeye desem ki Sultan'ı Ferhat'a vereceksin.
Aa.
Ne olur?
Aslan babam be. Ben biliyordum babamın bir güzellik yapacağını.
Bu bünye bu evladına ne yapıp yapıp bu sultanı alacak.
Oley be!